Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video çekiyorum arkadaşlar. Sıradan bir gün işte ama sıradan bir gün değil. Belki karakter çıkacak. Arkadaşlar, şu an ikinci hesabımdayım ve 5 tane biriktirdim bunlardan. Arkadaşlar, canım çıktı biriktirene kadar. Evet arkadaşlar, başlıyorum. Bir de kasıyor ya, daha eğlenceli oluyor. Okey, bir şey vermedi. Hadi ama kasma. Evet arkadaşlar, şu an bizim köydeyim. Şu altımızı da alalım. Elmasımızı da alalım. Şu an internetin olduğu kaynaklı odaya geldim. Son kutudan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Arkadaşlar, tabii ki de Sprout'umuz var yani, açtım. Alıyoruz. Daha fazla böyle kutulu videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. B'ye canlarım benim. Takip edin. Takip edin diyorum işte. Abone olun ve like atın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Sağlığınıza iyi bakın.